Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizler için güzel bir tatlı tarifimiz var. Meyveli, ballı, çikolatalı krep yapacağız. Çok güzel bir tarif. Buyurun malzemelerle tarifimize geçiyoruz. Meyveli krep için kullanacağımız malzemeler gördüğünüz gibi bu şekilde ev yapımı, yani el yapımı çikolatamız var ve biraz da bal kullanacağız. Krep hamuru için 2 su bardağı süt ve 2 su bardağı da un kullanıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 3 adet yumurta ve 5 gram, yani bir pakette vanilyamız var. Bunların hepsi krep hamuru için. Üzeri ve içine koymak için kullanacağımız malzemeler toz antep fıstığımız var, pudra şekeri ve burada meyvelerimiz var. Çilek kullanacağız, muz, kivi, bir tane portakalımız var. Bütün bu malzemelerle güzel bir krep hazırlayacağız. Buyurun tarifimize geçiyoruz. Öncelikle krep hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. 3 adet yumurtamızı yoğurma kabına alıyoruz. Yumurtayı çok az çırpacağız. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Tekrar güzelce karıştırdık. Sırada süt var. 2 su bardağı süt ekliyoruz. Sütü de ekledikten sonra güzelce karıştıracağız. Ve sırada un var. 2 su bardağı unu ekliyoruz. 5 gram vanilya ekliyoruz. Tekrardan güzelce çırpacağız. Çok iyi karıştırmamız gerekiyor. Topak topak olmayacak. Eğer topak topak olursa süzgeçten geçirebilirsiniz. Bu aşamada çok güzel karıştırmamız gerekiyor. Krep hamurumuzu güzelce karıştırdık. Ama yine de ufak tefek topaklanmalar var. Bu yüzden süzeceğiz. Buraya bir tane süzgeç aldım. Hamurumuzu burada süzüyoruz. Bu şekilde burada karıştırırsak daha da pürüzsüz bir kıvam alacak ve tamamdır. Ocağımızı orta ateş yaktık ve krep tavamızı ocağın üzerine aldık. Çok az ısınacak ve içerisine çok az miktarda yağ dökeceğiz. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar olsa yeter. Ve peçeteyle yağı güzelce tavanın her tarafına yedireceğiz. İlk yapacağımız bir iki krep tam istediğimiz gibi olmayacak. Ondan sonra tava alıştıkça kreplerimiz daha da güzelleşecek. Önce bütün krepleri hazırlayacağız. Ardından meyvelerimizi soyup doğrayıp kreplerimizi güzel bir şekilde yapacağız. Şu an biraz tavanın ısınmasını bekliyoruz. Tavamız çok az ısındı. Kreplerimizi dökmeye başlıyoruz. Şöyle bir kepçeyi tam doldurmayacak şekilde krep hamurumuzdan aldık. Tavamızın ortasına hızlı bir şekilde bırakıyoruz. Ve her tarafa yayılacak şekilde tavamızı oynatıyoruz.
Tamamdır. Çok kısa bir sürede pişiyor. Yanıma bir tane bu şekilde çöp şişi aldım. Eğer kenarları yapışırsa kenarlarını çöp şişle açacağız. Şöyle kenar kısımlarından kontrol edeceğiz. Evet. Şu an yapışma yok. Bir de sallayalım. Tamamdır. Şimdi diğer tarafını çevireceğiz. Evet. İlk krebimiz pişmek üzere. Alt kısımda şöyle bir 30 saniye veya 45 saniye kalırsa yeterli oluyor. İlk krep hazır. Temizledim, sildim tezgaha, krebimi alıyorum. Hemen bir tane daha dökeceğiz. Buradaki yağlı peçeteyle tekrar tavamızı siliyoruz. Bir kepçeyi tam doldurmadan bir tane daha krep hamurundan aldık. Tava çok ısındığı için artık daha çabuk pişiyor. Evet, ikinciye de döktük. Bunu da pişireceğiz. Ve hepsini bu şekilde pişirmemiz gerekiyor. İkinci krep de hazır. Bunu da çevireceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel pişiyor. Ve ikinci krep de geldi. Biz hepsini bu şekilde yapıp geliyoruz. Kreplerimiz hazır. Toplamda 10 tane çıktı. Bir tane gördüğünüz gibi bu şekilde küçük çıktı. Şimdi hazırlamaya başlayacağız. Öncelikle meyvelerimizi doğruyoruz ve ardından kreplerimizi süsleyeceğiz. 4 tane muzumuzu soyduk ve doğrayacağız. Bu şekilde ince ince doğruyoruz. 4 tane de kivi soyduk. Bunları da ikiye bölüp ince ince doğrayacağız. Yarım kilo kadar da çilek kullanacağız. Şu yeşil kısımlarını alıyoruz ve bunları da bu şekilde doğruyoruz. Çilekler de hazır. Artık krepleri süslemeye başlayabiliriz. Bir tane tabağımızı aldık ve kreplerimizi tek tek buraya koyacağız. Güzelce açtık. İçerisine biraz el yapımı sürülebilir çikolata. Bunların hepsini kat kat yapacağız. Sürebildiğimiz kadarını süreceğiz. Çok fazla detaya girip uğraşmaya gerek yok. Bu şekilde bir kat çikolatayı sürdük. Şimdi sıra meyvelerde. Meyvelere yerleştireceğiz. Biraz da kivi koyduk. Sırada çilek var. Krepli, meyveli, çikolatalı pasta diyebiliriz aslında. Tabi bunu farklı farklı şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz krebi dürüm gibi sarabilirsiniz. İsterseniz bohça gibi sarabilirsiniz. Farklı farklı yapılış şekilleri var. Şimdi üzerine bir tane daha krep örteceğiz.
Tekrar biraz çikolata. Krebin sonuna geldik. Son yaprağımıza koyduk. Şu an çok güzel duruyor. Yani bildiğiniz pasta gibi. Birazdan güzel bir dilim çıkartacağız. Görsel de çok güzel olacak. Bu şekilde elimle hafiften bastırıyorum ki kenarlar, şu kısımlar çok çökmesin. Son katımıza geldik. Yine üzerine biraz çikolata. Son katımızı da süslüyoruz. Üzerine yine birazcık çikolata gezdireceğiz. Son bir iki dokunuş kaldı. Üzerine birazcık pudra şekeri. Ve son olarak toz antep fıstığımız geliyor. Bunu da güzelce serpiştireceğiz. Renk cümbüşü oldu. Cidden çok güzel duruyor. Evet, gördüğünüz gibi krepli pastamız hazır. Gerçekten efsane duruyor. Şöyle güzel bir dilim çıkaracağız. Şöyle çok dağıtmadan yavaş yavaş kesiyoruz. Evet, geliyor. Nefis bir dilim krepli pastamız tabağımıza geldi. Efendim, gördüğünüz gibi meyveli, krepli, çikolatalı pastamız hazır. Gerçekten çok nefis oldu. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Böyle içerisi katman katman nefis duruyor. Sıra geldi tadıma. Şöyle bir parça tadına bakacağız. Tabi biraz keserken zorlanacağız. Dağılırsa dağılırsın, yapacak bir şey yok. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Anlatılacak gibi değil. Mükemmel. Hı. Gerçekten çok güzel olmuş. Muhakkak bu tarifi deneyin. Tabi farklı versiyonlarını yapıyoruz. Dürüm gibi, bohça gibi. Videonun ortasında söyledim. Ama bu şekilde daha bir lezzetli. Şimdi diyeceksiniz bal ne işe yarıyor? Çikolata yerine bal koyabiliriz. Hatta son aşamada, yani bu aşamadayken üzerine birazcık bal gezdirip yiyebiliriz. Şu an şeker oranı çok iyi. Ama gerçekten çok güzel olmuş. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.